Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Sıra geldi Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burcu Ağustos'ta neler yaşayacak? Kartlarımı kararken hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olup zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ay, yuvarladım ağzımda. Ayrıca benim kendi kanalım var. FSA Tarot Kehanetler. Instagram sayfam var, FSA Tarot. Özel bakım yaptırmak isteyenler oradan bana ulaşabilirler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizi sormadan geçmeyeyim. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Allah'a şükür. Uğraşıyorum. Evet. Hepimiz çok zor günler geçirdik. İnsanlık olarak, dünya olarak, ülke olarak gerçekten çok zor günler yaşadık. Çünkü güneş tutulmaları, ay tutulmaları, gerilemeler, retrolar, etkileşimler, bir sürü gökyüzünde olaylar oldu. Döngüler bitti, döngüler başladı. 19 yıllık döngü bitti, 8 yıllık döngüler bitti. Hepsi yeniden yeni başlangıçlar var herkesin hayatında. Bu kartlara da yansıyor. Herkesin hayatında sıfırdan başlangıçlar var. Çok kötü günlerdi. Allah bir daha göstermesin diyorum. Gerçekten çok kötü günler yaşadık. Hep beraber, yani hep beraber yaşadık bunları. Dilerim gelecek günler çok daha güzel olur. Güzelliklere gebedir inşallah. Bunların hepsi büyük bir sınav. Büyük bir sınavdan geçiyoruz. İnşallah hakkıyla veririz sınavları. Yüzümüzün akıyla çıkarız.
Çok insan sevdiklerini kaybetti. Hastalıktan, doğal afetlerden, askeri olaylardan bir sürü insanımız öldü. Askerlerimiz. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına da sabır versin. Evet, çok fazla içinizi kasvetle sıkmayayım. Evet, güzel şeyler söyleyelim. Evrene olumlu mesaj gönderelim ki evren de bize olumlu şeyler göndersin. Evet. Bakalım Akrep Burcu. O Akrep Burcu. Bir müjdeniz var. Hadi bakalım. Bir müjde yaşıyorsunuz. Bir müjde, kalp çarpıntısı, heyecan yaşayacaksınız. Hadi bakalım. Bekarlarımız varsa gençler aşık oluyorlar. Aşklarını bulacaklar. Belki aşk müjdesi var. Eğer iş bekleyenler, işe girmek isteyenler, kariyer yapmak isteyenler varsa onlara da güzel müjdeler var ve dua ediyorlar. Bakın Aziz kartı çıkmış. Dua ediyorsunuz ya da etmeniz gerekiyor. Canı gönülden dualar yapmanız gerekiyor. Hava beşlisi çıktı. Bir ihanet, bir sıkıntı, arkadan çevrilen dümenler ya da arkanızdan size karşı söylenmiş sözler, iftiralar, böyle bir sıkıntı ya da siz bunu yaptınız bilemiyorum. Akıllıca olmayan bir karar ya da işte böyle bu şekil. Bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Yani belki siz <laughs> böyle düşündünüz, belki arkanızdan bunlar yapıldı. Ama ne diyor? Herkesin amacını değerlendir. Duyulmuş bir şeyler. Evet, burada da kılıç beşlisi çıktı. İhanet kartıdır. Arkadan söylenen sözler, dedikodular, iftiralar. Sevmiyorum bu kılıç kartlarını. O yüzden beklemedesiniz, yatmışsınız, bekliyorsunuz. Belki sağlık sorununuz var. Uzun bir süredir bekliyorsunuz, beklemedesiniz. Bu belki yapılan ihanetten dolayı üzüntüden bir sağlık sorunu yaşadınız. Ama zamanı gelince kalkacaksınız, hiç merak etmeyin.
Çünkü bakın ateş üçlüsü, yani değneklerin üçlüsü çıktı. Bekledikleriniz yola çıkmış. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu anda sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyor. Yani artık plan yapmanın zamanı. Ayağa kalkacaksınız. Ne dedim size? Ayağa kalkacaksınız. Ve harekete geçeceksiniz. Çünkü beklentileriniz yavaş yavaş size doğru geliyor. Yola çıkmış, haberini alacaksınız. Merak etmeyin. Belki uzun bir süre beklediniz. Bir şeyler yaşadınız, üzüldünüz. Ama artık her şey yoluna giriyor. Bakın değnek ası. Hızlıcana gelişen olaylar birdenbire. İlahi bir elin uzanması, hiç ummadığınız bir anda bir fırsatınız ve çünkü ödül alıyorsunuz. Değneklerin dörtlüsü. Ektiğinizi biçeceksiniz. Ne ektiyseniz, iyilik ektiyseniz kat kat karşılığını alacaksınız. İş yapıyorsanız, bir işiniz varsa işiniz ödüllendirilecek. Kendi işinizi yapıyorsunuzdur. Çalıştığınız yerde siz üstlerinizin çok hoşuna gidiyorsunuzdur. Sizin çok daha iyi bir yerlere getirecekler. Ya da ilişkiniz var, bir süredir öyle gidiyordu öylesine ama artık söze nişana dökeceksiniz. Böyle bir durum var. Çünkü bakın samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Yani bir görüşme yapacaksınız. Belki ruh eşinizi buldunuz, artık bu kişiyle hayatınızı birleştirmeyi düşünüyorsunuz. Ya da iş konusunda o çıkan fırsatla bir görüşme yapacaksınız ve çok iyi karşılanacaksınız. Çok mutlu olacaksınız, etkilenecekler sizden. Anlaşma sağlanacak. Bakın yine dua çıktı. Bol bol dua etmeniz gerekiyor Akrep Burcu. Bol bol dua etmeniz gerekiyor. Kafanız ama çok karışık. Bakın alıp veriyorsunuz, alıp veriyorsunuz. Doluya koyuyorsunuz olmuyor. Boşa koyuyorsunuz almıyor. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Yapmayın bunu. Ve içinize kapanmışsınız. Toprak dörtlüsü. Biraz bencillik çalıştırıyorsunuz. Elinizdekilerini kaptırmak istemiyorsunuz. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Belki çok sorumsuz davrandınız, ellerinizdekini kaybettiniz. Şimdi elinizdekini vermek istemiyorsunuz. Vermeniz gerekiyor. Belki yardım etmeniz gerekiyor.
Çünkü dua çıkmış, belki hayır yapmanız lazım. Birilerine bir hayır yapmanız lazım yani. Evet, öyle bir şey yaparsanız ki kutlamanız var. Kupaların üçlüsü, bir kutlama yaşayacaksınız. Yaptığınız bir şeyin karşılığını aldıktan sonra bir eğlence düzenleyebilirsiniz. Bir kutlama yapabilirsiniz. Hani 2-3 kişiyle. Ya da aşkınızla işi ilerlettiniz. Sevinçten kutlama yapacaksınız arkadaşlarınızla. Ermiş. Yani size bol bol dua çıkıyor. Meditasyon yapmanız lazım. Kenara çekilip meditasyon yapmanız lazım. Çünkü size bir ışık sunulacak. Sizin zaten sezgileriniz çok güçlü. Kendinizi yalnız hissedebilirsiniz ya da yalnız bir yere çekileceksiniz. Bir süre dua edeceksiniz. Ki bu işler ondan sonra daha iyi olacak. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Evet, ateş ası yani değnek ası. Buradakinin aynısı. Size birdenbire bir fırsat çıkıyor. Burada kutlama vardı. Yani dualarınız duyulacak. Kesinlikle dualarınızın karşılığını alacaksınız. Hızlı bir şekilde bir başlangıç var hayatınızda. Ah, yine aynı kart çıktı. Yani bu kadar olabilir. Kılıç Prensi, söyleniyorsunuz. Belki sinirleniyorsunuz, kızıyorsunuz. Ama bulutları dağıtacaksınız. Öyle bir konuşma yapacaksınız ki o konuşma çok işe yarayacak ve bulutları dağıtacak. Bakın fırsat konuşması, değnek ası. 3 tane değnek ası çıktı size. Bir de üstelik kupaların ası çıktı. Yani aslar o kadar çok ki şanslı bir dönemdesiniz diyorum. Hava kraliçesi, belki soğuk bakıyorsunuz. Yani bu hava kraliçesi, hava kralı da olabilirsiniz. Tarafsız bir karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Siz soğuk bakıyor olabilirsiniz. Mantık çalıştıracaksınız. Çünkü burada da mantık kartı var. Bu da kılıçlar genelde mantık kartıdır. Soğuk bakıyor olabilirsiniz. Dedim mi, bayan erkek fark etmiyor tarotta. Cinsiyete takılmayın. Bu siz bayan da olabilirsiniz, erkek de olabilirsiniz. Soğuk bakıyorsunuzdur belki de. Olmayacak diye düşünüyorsunuz ama kesinlikle çok güzel bir fırsat var. Evet, siz olmayacak diye düşünüyorsunuz. Bakın huzursuzsunuz çok.
Uykusuz geceler geçiriyorsunuz. Belki pişmanlık yaşıyorsunuz. Gizli gizli gözyaşı döküyorsunuz. Bayağı bir sıkıntıda ve strestesiniz. Evet, içinize kapanmışsınız. Az önce de çıkmıştı bu kart. Elinizdekini kaptırmak istemiyorsunuz. Vermek istemiyorsunuz. Bencillik çalıştırmayın. Burada bencillik çalışıyor biraz. Ama bakın güzel kazanımlar var. Toprak dokuzlusu çıktı. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek. Eğer kendi mesleğinizi yapıyorsanız çok iyi sonuçlar alacaksınız. Çok güzel kazançlar sizi bekliyor. Yani halk arasında voleyi vurdun diye bir tabir vardır. Bu tabirde hani 12'den vurdun anlamına geliyor. Ben daha önce de yorumladım bu şekil. Bilmeyenler varmış. O ne demek diyor. O bu demek. 12'den vurdun. Hedefini buldun demek anlamında. Yani kazancın çok iyi. Süper bir kazancın var. Süper bir kazanç sağladın anlamına geliyor. Bakın teklifiniz yine çıktı. Kupaların prensi. Size bir teklif var. Ya da siz teklifi yapacaksınız karşı tarafa ama söyleniyorsunuz. Küsseniz barış var. İlişki ise, ilişkinizde bir sorun varsa bu eşiniz de olabilir, aile içinden birinde olabilir. İlişki kurduğunuz, evli değilseniz de ilişkiniz olan biriyle de küslük varsa barış olabilir. Çünkü bir konuşma yapıyorsunuz dedim ya, bulutları dağıtıyorsunuz, burada da çıktı o. Belki daha önce sorun yaşadınız bir şekilde. Sorunları çözüyorsunuz. Büyücü baş melek Raziel çıktı. Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür diyor. Kendine çok güveniyorsun. Ben her şeyi yapabilirim. Benim her şey, her türlü imkan elimde. Ben bu işin içinden çıkarım diyorsunuz. Ki bu kart da onu gösteriyor. Evet, adaletle ilgili bir probleminiz var. Ya da vardı, bilmiyorum. İstediğiniz yönde çözülüyor diyorum. Adalet, belki adalet, hani adliye işte bir mahkemelik bir işiniz varsa kesinlikle sizin istediğiniz bir şekilde çözülüyor. Çünkü tılsımların kraliçesi çıktı. Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Yani ayaklarınız yere sağlam bassın.
Para ise para ilişkisi, ilişki sağlam olsun diyor. Tılsımların kraliçesi ya da kralı fark etmiyor. Toprak enerjisi çünkü sağlamlıktır toprakta. Güzel bir ilişki, güzel bir başlangıç, kendinizi emniyette hissedeceğiniz bir başlangıç. Keşiş kartı çıktı. Yani içe çekilme, yalnız kalma. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfet. Bakın size o kadar çok dua kartı çıktı ki. İnanılmaz yani. Hiçbir burca bu kadar dua kartı çıkmadı. Kaç yerde aynı kartlar çıktı. Sizin gerçekten dua etmeniz gerekiyor. Çok dua etmeniz gerekiyor. Ki bakın dualarınız duyulacak. Zaferini kazanıyorsunuz. Beklediğiniz haberler size ulaşıyor. Bunun telefonla olabilir, e-maille olabilir, mesajla gelebilir, WhatsApp'tan o şekil haberler. Ve yardım bekliyorsanız yardım geliyor. Bu yardım Allah'ın yardımı da olabilir. Beklediğiniz bir para varsa o da gelebilir. Bir yoğun döneme giriyorsunuzdur ya da çok yoğun dönem geçirdiniz, sıkıntı, stres yaşadınız, sağlık sorunları olma ihtimali var. Yükünüz çok taşıyamadınız, çok ağır bir yükün altındasınız. Sorunlarınız çok. O yüzden sağlık sorunu, stresle ilgili sağlık sorunları yaşıyor olabilirsiniz ki orada yatak göründü. Yatar pozisyondaydınız. Dikkat edin derim kendinize. Evet, akrep burçları, dikkat edin kendinize. Sağlığınıza çok dikkat edin ve bol bol meditasyon yapın. Dua o kadar çok çıktı ki size. Dua edin. Dua etmeniz isteniyor demek ki. İlahiden öyle bir haber size ulaştırılıyor. Bakalım Tanrıça rehberliği kehanet kartlarımız ne diyor? Artık bakımlarımda bu kartlardan da yardım alıyorum. Bunları da dahil ettim. Bunların da enerjisine çok güveniyorum. Evet. Toprak ana demiş. Evet. Toprak enerjisi çok fazla sizde de. Çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor. Belki hayvanlara destek vermeniz isteniyor. Belki doğaya bir şeyler yapılmasına yardım etmeniz isteniyor. Yani size bir uyarı var. Çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor diyor. Toprak Ana senden yardım istiyor. Sokak hayvanlarına yemek koyabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Evinizdeki yemek artıklarını dahi koysanız, birer kap su koysanız o bile yeterli yani. Kapınızın önüne birer kap su. Çünkü hayvanların su içeceği yer yok. Her taraf beton yığını, her taraf, her yer gerçekten ne su içebilecekleri yer var, ne yaşayacakları doğru dürüst bir yer var. Hayvanlar gerçekten mağdur. Evet. O size de kart çıktı. Aynı kart. Bu terazi burcuna da çıkmıştı. Çok güzel bir kısmet. Balina. Çıkış yaşı. Birdenbire fırlayacaksınız. Çok güzel bir kazanç önünüzde. Balina gibi yani. Demek ki yardımınız, dualarınız ödüllendirilecek. Hem de çok güzel bir şekilde. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca benim kendi kanalımda hatırlatayım tekrar, FSA Tarot Kehanetler ve FSA Tarot Instagram sayfam var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Özel bakımlar yaptırmak isteyenler bana oradan ulaşabilirler. Linkini videoların altına koyuyoruz. Tıklayınca göreceksiniz. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.